Merhaba sevgili izleyiciler, Geri Dönüşüm programıyla karşınızdayız. Gerçekten geri dönüşümün hayatımızdaki yerini her programda, her fırsatta sizlere anlatmaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz artık hiçbir şekilde çöp demiyoruz, atık diyoruz ve her bir atık geri dönüşüm açısından son derece değerli ve önemli. Bunu da her defasında hatırlatmak istiyoruz. İşte bugün geri dönüşüm adına şahane bir projeden bahsedeceğiz. Gerçekten biz de öğrendiğimizde çok heyecanlandık ve bu heyecanımızı da sizlerle paylaşalım istedik. Çünkü liseli pırıl pırıl gençler Yeşeren Şişe Projesi'ni geliştirdiler. Ne demek bu Yeşeren Şişe Projesi? Sohbetimizde öğreneceksiniz ama gerçekten çok anlamlı ve çok güzel. O yüzden ben vakit kaybetmek istemiyorum. Kısacık bir kamu spotum var. Kısa kamu spotundan sonra o pırıl pırıl gençlerle sohbetimiz başlıyor.
Ağaç yoksa nefes yok. Ağaç yoksa hayat yok. Sıfır atık projesiyle 6 ayda 1000 ağacın kesilmesini önledik. Atıklarını ayrıştırarak geri dönüşüm seferberliğine sen de katıl. Sıfır atıkta hayat var. Türkiye Cumhuriyeti Çevre ve Şehircilik Bakanlığı.
İşte bugün atıklara bambaşka bir boyut getiren Yeşeren Şişe Projesi'nden bahsedeceğiz. Ve iki genç pırıl pırıl arkadaşım bizlerle birlikte, sevgili Sinem Uçar ve sevgili Göktuğ Erçek. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Bizler çok iyiyiz, çok teşekkür ederim. Sizler de pırıl pırıl ve böyle canlı, enerjik görünüyorsunuz. Çok hoşumuza gitti bu enerjiniz. Yayına da yansıyacağına eminim.
Öyle hedefliyoruz diyelim.
<laughs> Harika.
Kesinlikle. <laughs>
Şimdi genç girişimcilersiniz, LORAX Genç Girişimcileri ve şahane bir proje ürettiniz, Yeşeren Şişe. Bunun ne olduğunu soracağım önce size. İstersen Sinemciğim senle başlayalım. Ne demek Yeşeren Şişe? Oradan girelim, sonra çok merak ediyorum. Bu proje nereden geldi aklınıza? Bir fikir öncünüz var mıdır? Sonra projeyi geliştirdikten sonra nasıl devam ettiğiniz gibi birçok sorun var. O yüzden isterseniz önce Yeşeren Şişe nedir? Oradan başlayalım, sonra devam edelim.
Tabii, ben hemen açıklayayım. Biz aslında kısaca bu projeyi Yeşeren Şişe olarak adlandırıyoruz. Yeşeren Şişe doğada toprakla buluştuğunda 3 ay içerisinde tamamen çözünüp içinde bulunan tohumlar sayesinde yeşerebilen ve çiçek açabilen bir şişe. Hemen göstereyim.
Hı hı.
Böyle minik tatlış bir şişemiz var.
Oh ne güzel.
Şişemizin katmanlarında bulunan tohumlar sayesinde direkt olarak bu şişemiz çözündükten sonra içinde papatya varsa papatya açabiliyor. Buğday çimi varsa buğday çimi. Eğer ağaç tohumları varsa onlara kadar yeşerebiliyor ve ağaç olabiliyor. Şişemiz kısaca aslında böyle.
Harika. Peki Göktuğ'cum sana sormak istiyorum. Nereden geldi bu proje aklınıza?
Aslında şöyle biz Genç Başarı Eğitim Vakfı'nın düzenlediği Junior Achievement diye de biliniyor. GençBizz yarışmasından yola çıktık.
Tamam.
GençBizz bir girişimcilik yarışması ve oraya bir proje üreterek bunu satmaya yönelik bir şirket açıyorsunuz ve biz de hepimiz doğayı çok seven ve doğaya kesinlikle katkısı bulunan bir proje yaparak katılmak istedik bu yarışmaya. Bunu konuşurken de hani acaba doğanın en büyük problemleri neler diye düşündük ve direkt aklımıza gelen şey plastikler oldu. Çünkü biliyorsunuz ki plastikler 500 yıl içerisinde doğada çözünebiliyor ve bu gerçekten yarım asır demek, korkutucu bir sayı. Biz de acaba bunun üstüne nasıl düşüp nasıl farklı bir proje geliştirebiliriz? Bu projeyi geliştirip sadece olan bir sorunu çözmeyip daha fazla neler ekleyerek ayrıca bir katkıda bulunabiliriz diye düşünürken aklımıza belki biliyorsunuzdur yeşeren kalemler var. Bu kalemlerin ucunda tohumlar oluyor.
Evet.
Kullanıp ektikten sonra yeşeren bir kalem. Acaba dedik ki bu hani kalemden daha tehlikeli bir sorun olan plastiklere bunu uygulayabilir miyiz diye düşündük ve şişemiz aslında böylelikle oluşmuş oldu.
Evet. Peki bu materyal olarak kağıt mı kullandınız? Nasıl bir materyalden elde ettiniz bu şişeyi?
Bu da ben cevaplayabilirim. Aslında şişemiz bir karton şişe, karton su şişesi.
Tabii ki.
Biz bu su şişesini ayrıyeten şu anda patentlemek üzere olduğumuz yeşeren ambalajımızla birlikte kaplayıp bunun hem biyobozunur olmasını sağlıyoruz hem de yeşermesini sağlıyoruz.
Anladım. Yani şimdi tabii bunları teknik olarak geliştirmek de kolay değil. Yani sadece düşünmek yetmiyor aslında. Hangi materyal kullanabilir, onların birbiriyle tutulumu, işte araya yerleştirilen tohumlar. Tam olarak kaç kişisiniz ve nasıl bir beyin fırtınası yaptınız bunun için?
Bu soruya da ben cevap verebilirim aslında.
Tabii ki.
Şöyle, yarışmaya ilk biz 2019 yılında katıldık. Toplam 2 kere katıldık. İlk sene toplamda 9 kişiydik ve ikinci senemizde ise 12 kişiye kadar çıktı takımımız. Daha sonrasında ise ilerledi süreçlerde 7'ye düşüp ondan sonra şu anda 4 kişiyle devam ediyoruz takıma.
Tamam.
Ama bizim asıl ilk başta toplamda 10 kişiyle katılmıştık bu yarışmaya ve hepimiz aynı okuldan katıldık bu projeye.
Daha güzel. Yani dolayısıyla aslında birlikte çalışmak daha kolay oldu bu noktada, değil mi?
Kesinlikle.
Tamam. Peki bu ürünü elde ederken bunu bir yani laboratuvar ortamında mı çalıştınız yoksa gittiniz profesyonel bir şirkete mi çalıştırttınız bunu? Yani siz diyelim ki içindeki materyalleri düşündünüz ama bunun bir araya gelip hayata geçmesi nasıl oldu?
Ona da ben şöyle cevap vereyim. Biz aslında 2019'da başladığımızda biyobozunur bir şişe arıyorduk. Ve bu biyobozunur şişe aslında düşünüldüğü kadar yapılması kolay bir şişe değil.
Evet.
Bunları tabii ki poşet formlarını görebiliriz çevremize satılan poşetlerde. Ama şişe formuna getirmek bunu çok zor çünkü içindeki sıvıyı dışarı çıkarmaması gerekiyor. Raf ömrünün uzun olması gerekiyor. Raftaki bakterilerle erimemesi gerekiyor. Bir sürü problemi var. Bize bunun için öncelikli olarak Ege Üniversitesi Kimya Fakültesi'nde bir laboratuvarda çalıştık. Daha sonrasında Covid meydana gelince bizim aslında ilk krizlerimiz başladı orada. Ama biz yine de pes etmedik.
Evet.
Sonrasında kendimiz evden oturarak araştırma yapıp polimerler üzerine bir hocamızdan destek aldık dışarıdaki bir üniversiteden. Daha sonrasında bunları iyice araştırarak makale, yeri geldi bir sürü makaleler okuduk. Yeri geldi haberlerden takip ettik, dergilerden takip ettik. Sonrasında bir kutu şişenin 3 ay içerisinde çözündüğünü bulduk. Ve onunla birlikte ortaya çıkarak global bir paketleme firmasıyla görüşmeye başladık.
Evet.
Yaklaşık birkaç ay içerisinde onlarla iletişim halindeyiz. Onlar bizim için bu şişelerden seri üretime geçirmesi
Evet.
için süreç böyle ilerliyor.
Anladım. Peki yani o bir katman arasına koydunuz bu tohumu. Yani şöyle o bizim bu şişeyi bir şekilde doğaya bırakmamız gerekiyor değil mi? Şeyle buluşması için. Toprakla buluşup orada yeşeriyor. Dolayısıyla yani geri dönüşüm noktasında da aslında büyük bir katkı gibi. Yani biz bulduğumuz yani sizin yeşeren şişenizi mutlaka doğaya mı bırakalım yoksa zaten geri dönüşebilen kolay bir materyal mi?
Bu soruya ben cevap verebilirim. Şöyle aslında, isterseniz bu kendi şişenizi alıp kendi evinizdeki bir vazo veya saksıya gömebilirsiniz. Da evinizin veya herhangi bir yerdeki bahçeniz varsa bahçenize gömebilirsiniz. Ama eğer bunları yapmak istemiyorsanız şişemiz zaten çok kolay bir şekilde geri dönüştürülebilir malzemelerden oluşturuyor ve biz sizden alacağımız şişeleri tekrardan ham madde elde edip tekrardan dönüşecek bir şişe formuna getirebiliyoruz zaten.
Evet.
Aslında yaptığınız çalışma bana şunu düşündürdü. Ben ilk projenizi okuduğumda şöyle bir şey geldi aklıma. Bence gelecek belki önümüzdeki 20 yılda, belki daha kısa bir sürede aslında bütün işte meyve suları, sular, sütler, diğer içeceklerin yavaş yavaş bu poşetlere dönmesi gerekiyor. Ama sonra düşündüm acaba maliyeti yüksek mi diye. Bir kıyas yapabildiniz mi? Mesela normal bir karton şişenin kaç katına mal oluyor ya da hani bir fiyat farkı var mı yok mu?
Aslında o fiyatlama tam olarak çok da pahalıya denk gelmiyor. Çünkü seri üretimden ve global bir şirketten geçtiği için normal sizin aldığınız karton süt veya meyve suyu kutusundan çok da bir farkı yok.
Yok.
Hatta daha ucuz olacak.
Hı hı, anladım. Tamam, gayet güzel. Yani dolayısıyla bir maliyet de avantaj diyebiliriz bu noktada. Çünkü şöyle düşünüyorum. O zaman neyi bekliyoruz biz?
Evet.
Hadi bir an önce bunu hayata geçirelim diye düşünüyorum. Peki içerisine koyduğunuz tohumları nasıl seçtiniz? Hani dediniz ya bazen bazılarından buğday, bazılarından o da sürpriz aslında. Bakalım bu şişeden ne çıkacak diye. Ya da seçebiliyor muyuz? Üzerinde yazıyor musunuz?
Şöyle aslında şişe tasarımlarını yaparken altı küçük bir şekilde bu şişeden papatya çıkmaktadır, bu şişeden buğday tohumu çıkmaktadır diye yazdık. Yani siz evde hangisini besleyip çocuğunuz haline getirmek istiyorsanız onu seçebiliyorsunuz aslında.
Oh ne güzel. Daha ne olsun. Kendimize bir bahçe yaratabiliriz sizden aldığımız şişelerle.
<laughs> Evet.
<laughs> Harika bir fikir gerçekten. Peki bu şişeyi siz ödül aldınız bu şişeyle. Sonra şunu merak ediyorum. Süreç nasıl işledi? Çünkü bu geleceğin projesi aslında. Bence çok doğru bir yerden yola çıkmışsınız. Çünkü biz burada izleme fırsatınız oldu mu bilmiyorum ama çevreye dair yayınları yaparken aslında şu an dünyanın iyi, yani daha kabul edilebilir bir durumda olduğunu ama önlemleri almazsak iklim değişikliği sebebiyle bizi çok da tatlı zamanların beklemediğini hep konuşuyoruz yayınlarda. Ve sizin bu projeniz bu anlamda gerçekten çok heyecan verici. Dolayısıyla ben şunu merak ediyorum. Size tepkiler nasıl oldu? Yani siz bu ödülü aldıktan, bu projeyi geliştirdikten sonra hem firmaların yaklaşımı hem globalin yaklaşımı nasıl oldu size?
Biz aslında lisenin başından beri aldığımız girişimcilik eğitimleriyle bu konulara, sürdürülebilirlik, doğa ve çevre konularına çok duyarlı olarak yetiştik. Hatta grubumuzda bir tane vegan arkadaşımız, bir tane de vejetaryen arkadaşımız var.
Tamam.
Yediklerimize, kullandıklarımıza çok dikkat ediyoruz. Daha sonrasında biz 2019'da katıldığımız ilk yarışmamızda, ikinci yarışmamızda yine bu şişeyle Ata Holding, bir holdingle en iyi iş yönetimi ödülünü aldık.
Çünkü Covid vardı ve geliştirmek ürünü birazcık zordu. Daha sonraki yıl işte tam bu yılda, geçen yıl 2020 ve 2021 döneminde de Türkiye'de yılın girişimi seçildik ve en inovatif ürün kategorisinde birinci olduk.
Ha,
Sonrasında dünyada düzenlenen en büyük girişimcilik festivalinde ülkemizi temsil ettik ve orada da Future First ödülünü aldık.
harika. Hı hı.
Bir bankadan, New York Mellon Bankası'ndan da bir yatırım aldık aslında. Biz bu süreci işletirken vakfa bağlı bir şirket olarak çalışıyorduk. Hisselerimiz vesaire vardı. Birçok influencer'la etkileşim halindeydik. Çünkü onlar da artık doğanın ne kadar önemli olduğunu çok iyi biliyorlar. Ve bizi paylaşmaya başladılar.
Doğru.
Bizim hisselerimiz 3 gün içerisinde tükendi tamamen. Tüm hisselerimizi sattık.
Ah,
İnsanlardan sürekli siparişler almaya başladık. Sonrasında birkaç haber ajansına da çıkınca haber ajanslarından gelen teklifler oldu. İşte bir holdinglerden bize ulaştı.
çok iyi.
Doğa sever kısımlarına çok dikkat eden bir sürü firma bize ulaştı. Hatta içerisinde global ve çok ünlü firmalar da var. En kısa sürede ürünümüzü seri üretime çıkarıp onlarla etkileşime tekrardan geçip ürünlerimizi satmayı istiyoruz.
Ya daha ne olabilir bu yaşınızda? <laughs> Bence harika. Yani gerçekten güzel fikirler her zaman değer buluyor diyebiliriz aslında. Bir şekilde bazen erken bazen geç ama mutlaka bir değer buluyor. Siz daha bu yaşınızda aslında dünyada fark yaratacak önemli bir projeye imza atmışsınız. Ve aslında bunun hani takdirini de görüp karşılığını da almaya başlamışsınız. Bu son derece sevindirici. Peki şimdi hala bu proje üzerinde mi çalışıyorsunuz yoksa bu ekip valla gelecek için çok ümit var bir ekip. O yüzden merak ediyorum başka neler var aklınızda acaba? Çalmayacağız projenizi tabii ki. Patenti tamamen size ait ama fikir olarak merak ediyorum neler yapıyorsunuz başka? Çünkü o güzel beyinlerinizde uçuşanlar çok kıymetli öyle görünüyor.
Şöyle ki zaten maalesef diyeyim, bizim hayatımızda çokça fazla yerde geçen plastik yediğimiz şeylerden tutun, giydiğimiz şeylerin paketlenmesine kadar her yerde bulunabiliyor.
Doğru.
Hatta biz araştırma yaparken şöyle korkutucu bilgilere ulaştık. Musluk sularının %83'ü plastik içeriyormuş ve yani bizim aslında fark edip fark etmediğimiz her yerde plastik bulunuyor. Ve biz de bu bulunan her yerlere giriş yapmayı düşünüyoruz aslında. Yeşeren poşetler, yeşeren paketler, bu meyve kapları, kutuları falan o tarz her şeye giriş yapmayı düşünüyoruz şu anlık.
Aa, bence çok güzel bir fikir gerçekten. Yani çünkü sadece geri dönüşüm anlamında değil. Bu aynı zamanda uzun vadeli bir yatırım. Özellikle iklim değişikliği, karbon salınımı bunları göz önünde bulundurursak gerçekten uzun vadeli değerli bir yatırım. Çünkü o poşetler bazen isteyerek bazen istemeyerek mesela elinizden bir poşet rüzgar alıp götürüyor.
İşte ormanın içinde kayboluyor ve siz onu bulamıyorsunuz. Yani istemeden de oluyor bazen. Mutlaka her defasında bilinçli olmuyor. İşte tam da böyle zamanlarda siz eğer atıklarınızı toplamıyorsanız eğer şu çirkin <laughs> görüntülere sebebiyet veren eğer siz şahsen insan olarak biz değilsek istemeden de olsa yapıyorsak bunu bu sefer bir değere dönüşüyor. Dolayısıyla bu çok güzel bir fikir gerçekten. Bence önümüzdeki yılların zaten olması gereken hani biz şimdi plastik kullanımını en azından daha gündelik hayatımızda azaltmaya çalışıyoruz. Belki sanayide tabii ki aktif olarak kullanılıyor ama hatta bunu kullanmaya, geri dönüştürmeye yönelik de çok değerli projeler de var. Ama sizinki gerçekten aynı zamanda başka bir şeye hizmet ediyor. Yani bir de ormanlara, çevreye bir destek sağlıyorsunuz. O yüzden aslında bir katma değer katıyorsunuz. Bu da son derece değerli ve önemli. Bunun dışında mesela yaptığınız anlaşmalar, sözleşmeler var mı şimdiden?
Ben hemen şunu da eklemek istiyorum aslında.
Tabii ki.
Doğa ve çevrenin yanı sıra aslında biz insanlara da bir hizmet satıyoruz. Su içmeleri ya da o içindeki meşrubatları tüketmelerin yanında onlara sağlık hizmeti de sunuyoruz. Çünkü kullandığınız bu plastikler tek kullanımlık plastik oluyor ve onlar hafta bekledikçe içerisindeki mikroplastikler, petrol ve türevi işlemler gördükleri için suya karışabiliyor ve sizin kanser ve benzeri gibi kötü hastalıklara yakalanmanızı arttırıyor.
Evet.
Bizim şişemiz birkaç defa kullanılabilir olduğu için ve aynı zamanda petrol türevi malzemeler içermediği için tamamen sağlıklı bir ürüne dönüşüyor.
Çok doğru. Ne kadar güzel.
Sözleşmeler, çok teşekkür ederiz. Sözleşmeler için de aslında şu anda gizlilik sözleşmesi gibi birçok sözleşmeyi hazırlıyoruz. Şu anda İstanbul Teknik Üniversitesi'nin Sürdürülebilirlik Arı Teknokenti için davet aldık. Orada devam ediyoruz eğitimlerimize ve mentörlerimiz oradan bize destek oluyorlar. Şu an süreç böyle işliyor.
Ne kadar güzel. Tamam. Peki üniversiteye hazırlıklar nasıl gidiyor acaba?
Şöyle biz bu sene liseden mezun olduk <clears throat> ve evet, biz bu sene sınava girdik fakat bu son seneki projelerimize sınav biraz çakıştığı için projeye ağırlık vermeyi daha öncelik edindik kendimize.
Oldunuz? Ha tamam. Öyle mi?
O yüzden çok fazla sınav vakit ayıramadık.
Tamam. Tamam.
Bu sene tekrar hazırlanıyoruz sınav için ama aynı zamanda yurt dışında okuma gibi hedeflerimiz de var.
Ha, anladım. Peki bu yani şimdi bu çok değerli bir proje. Bu projede mesela hani şu bölümü okursam bu projeye daha fazla değer katabilirim dediğiniz bölümler mi var aklınızda yoksa daha şahsen istediğiniz yerlerde mi olmayı planlıyorsunuz?
Şöyle, önce zaten Sinem'in kendi aklında düşündüğü başka bir şey var. O tamamen aslında projeye yararı dokunacak bir bölüm. Ben de Sinem'e hadi işletme okuyalım, bir an önce şirketimizi açalım, bunu satalım, doğaya kazandıralım diyorum.
<laughs> Olayı paraya çevirelim.
<chuckles> Ya hemen bir an önce ürünümüzü raflarda görmek istiyoruz. Çünkü biz bu girişimcilik festivaline katıldığımızda Litvanya Belediyesi'ne de bir sunum yaptık orada. Çünkü orası ev sahipliği yapıyordu programa. Ve bizim projemizi duyduklarında ilk önce söylediklerinde hani şey dediler bize. Bir an önce bizim raflarımızda da olsun bu ürünler ve biz tamamen hani önce bir Türkiye'de çıkarıp bunu tamamen yaymayı hedefliyoruz. O yüzden birazcık hızlanmamız gerekiyor bu hayallerimize kavuşabilmek için.
Tamam, sen işletme okuyacaksın. Sinemcim sen?
Ben aslında kimya düşünüyorum.
Evet, tabii bence de. Bence de. Şimdi düşünüyordum çünkü yani gerçekten bir de tecrübe ettiniz bence.
<chuckles>
Yani şöyle aslında büyük bir şans, büyük bir deneyim yaşadınız.
Evet.
Yani hem laboratuvar ortamını gördünüz, bunun dışında bir ürünün eldesi için uğraştınız, hem fiziksel ortamında bulundunuz, hem arka planında bulundunuz. Dolayısıyla gerçekten aslında belki o işin her alanında aktif olarak bulundunuz ve ona göre de bir karar verme şansınız var tabii ki. Dilerim gerçekten gönlünüzce olur her şey ve nerede nasıl okumak istiyorsanız o şekilde okursunuz. Çünkü gerçekten o pırıl pırıl beyinleriniz hem ülkemiz hem dünya için çok değerli. Bugün biliyorsunuz artık büyük şeylerle mücadele ediyoruz. Bir sürü felaketler yaşanıyor ve bunlardan korunabilmenin tek yolu hem var olan suyu korumak, hem yeşilimizi biraz daha arttırmak ve buna sağlanacak en ufak bir destek çok büyük bir avantaj. Sizin yaptığınız bu projelerde gerçekten fikirleriniz de aynı zamanda bu çevrenin yeşiline büyük bir katkı sağladığı gibi plastik kullanımını da azaltacağı için aslında zarardan kâr edeceğiz. Yani çift yönlü bir fayda sağlayacağız. Daha ne olsun diyebiliriz. Ben çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için. Varsa benimle paylaşmak istedikleriniz onları alabilirim.
Bizim aslında özel bir teşekkürümüz var izniniz olursa.
Tabii ki buyurunuz.
Bize bugüne kadar destek olan, maddi manevi her şekilde yardımcı olan tüm herkese teşekkür ederiz. Özellikle Osman Bey'e ve Kader Hanım'a iletişimi sağladıkları için çok teşekkür ederiz. Yine Çevre TV'nin harika ekibine çok teşekkür ederiz.
Hı hı.
Çok sağ olun.
Aha, ben teşekkür ederim gerçekten. Göktuğ'cum senin de son sözlerini alabilirim.
Şöyle Sinem bana ilk yazdığı anı hatırlıyorum, Çevre TV'ye çıkıyoruz diye. Hemen şu an ne çevre mi biz yani <chuckles> falan böyle bir heyecanlandım.
<laughs> Doğru.
O yüzden bu şansı bize tanıdığınız için çok teşekkür ederiz tekrardan.
Doğru. Biz çok teşekkür ederiz esas arkadaşlar. Çünkü biz bugün hangi konuyu konuşursak konuşalım aslında biraz şanslı olduğumuzu düşünüyoruz. Bu sadece benim fikrim değil. Programda birçok konuyu konuştuğum değerli hocalarım da Hem kendi öğrencilerinden hem de sizin gibi pırıl pırıl gençlerden aldığı geri dönüşümlerle aslında sizlerin bizlerden çok daha iyi ve güzel bir şekilde çevreyi ve doğayı koruyacağınızı ve sahip çıkacağınızı düşünüyoruz. Dolayısıyla sadece bu bile bizim için çok değerliyken sizler gibi bir katma değer eklemek gerçekten büyük bir destek. O anlamda da ben nacizane büyükleriniz ve hocalarınız adına size teşekkür ediyorum. Ülkem adına teşekkür ediyorum. Dünya adına da teşekkür ediyorum. Çünkü sizler gelecek olan sizlersiniz. Dolayısıyla aslında biraz da kendinize yatırım yapıyorsunuz. Bunun için de çok mutluyum. Çok teşekkür ederim yayınıma katılıp güzelleştirdiğiniz için de. Çok sağ olun.
Biz de teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.
Sıfır atık projesinin uygulamaya geçmesinden itibaren Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Ana Hizmet Binası'nda 385.6 ton değerlendirilebilir atık kaynağında ayrı ayrı toplanarak ekonomiye kazandırıldı. Projeyle şu ana kadar 204.6 ton kağıt karton tekrar kullanıma kazandırılarak 3478 ağacın kesilmesi önlendi. 90.8 ton plastik atığın geri dönüşümüyle 1479.9 varil petrolün kullanımından tasarruf edildi. Ayrıca 29.7 ton cam atık, 19.8 ton metal atık, 22.6 ton organik atık, 11.7 ton yemek atığı, 6580 litre bitkisel atık yağdan biyodizel üretildi. Elde edilen kazanımlar sonucunda da 51 ton cevherin kullanımıyla 42.7 ton sera gazının salınımı engellendi. Bunun yanı sıra 13.9 ton kompost ve 6.6 ton biyodizel elde edildi. Sıfır atık, geleceğe değer kattık. Türkiye Cumhuriyeti Çevre ve Şehircilik Bakanlığı.
İşte bugün tam da geleceğe değer katan güzel bir projeden bahsettik. Yeşeren Şişe projesinden. Yayınımızı kaçırdıysanız şöyle kısacık bir hatırlatma yapayım. Gençlerimiz bugün Sinem ve Göktuğ'la beraberdik ve projelerinden bahsettiler. LORAX genç girişimcileri Yeşeren Şişe projesini ürettiler ve bu Yeşeren Şişe doğada çözündüğü gibi çözünmekle kalmıyor. İçindeki tohumlar sayesinde doğada yeniden bir canlanma sağlıyor. Çiçek tohumları, ağaç tohumları gibi, buğday tohumları gibi güzel tohumlar içeriyor bu şişeler. Dolayısıyla çift yönlü bir destek sağlıyor. Gerçekten bu tür projelerle belki ülkemizi ve dünyamızı biraz daha yaşanabilir bir hale getirebiliriz, felaketlerden koruyabiliriz diyoruz. Eğer yayınımızı kaçırdıysanız hem bu yayını hem bütün yayınlarımızın tekrarını çevretv.com.tr'den izleyebilirsiniz. Biz heyecanla, merakla yine bütün çevre konularını sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Mutlu bir hafta sonu diliyorum. Yeniden görüşene kadar sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.